Şimdi bedenin bir dengesi var, bedenin. Bedenin dengesi var muhteremler. Bu neye bağlı? Dengeli beslenmeye bağlı bu. İnsanın bedenin sağlığı, dengeli beslenmeye bağlı. Mesela örnek verelim, kalsiyum işte elementen kalsiyum verelim, örnek verelim böyle. Kalsiyum ne yapıyor? İnsanda kemikler, dişlerin özü kalsiyum bağlı. Hayvanlarda gagaları yine tırnakları kalsiyum bağlı. Bir de kaplumbağa gibi hayvanlar vardır. Kabuklu hayvanlar vardır. O da kalsiyuma bağlı böylece. Yani kalsiyum hayvanlarda kaburgasını oluşturur, kemiğini oluşturur, dişini oluşturur, pençesini oluşturur. Bir de kabuklular vardır. Kaplumbağa gibi onu oluşturur böylece. Şimdi bakın burada kurala bakın muhtemelen. Allah'ın kurala bakın işte böyle. Bir insan yalnız kalsiyum alsa hiçbir faydası olmuyor ama. Hiç faydası olmuyor böyle. Kalsiyum aldı. Mesela peynir diyelim. Çok yedi çocuk peyniri. Yedi. Bu faydası olmuyor. Ne gerekiyor? Onunla beraber C, D vitamini almak da gerekiyor. Yeteri kadar bak. Kalsiyumla birlikte eğer bir çocuk, bir kimse C, D vitamini almasın, kalsiyum boşa gidiyor. Bir şey bedene yaramıyor. C, D vitamini böyle. Biraz da D vitamini bunun da doğası nedir? Güneşte muhteremler. Mesela Afrikalara bakın, Afrikalara bakın. Yüzü simsiyah. Ama güldüğü zaman dişleri bembeyaz. Hiç çürük yok ama böylece. Dişleri bembeyaz. Neden? Güneşten D vitamini bol oluyorlar. Bir de kalsiyumu aldı mı, sütlü gıda ürünü aldı mı ne yapıyor? Bak almış böyle şey. Hatta bu da yeterli değil. Bir de fosfor gerekiyor. Fosfor gerekiyor böyle. Fosfor da burada bir denge var. Allah'ın koyduğu denge var burada. Eğer kandaki kalsiyum fosfor oranı da eşit olmazsa yine fayda etmiyor. Kalsiyum fosfor. Bu işte Peygamber Aleyhisselam Hazretleri Peygamberimiz peynir tek yemez. Cevizle beraber, cevizle bak. Cevizle böyle. Peynirde kalsiyum, cevizde fosfor çok muhtemelen. Dengeyi sağlıyor bunlar böylece. Bir de zeytinyağında eşit oranda var. Zeytinyağında. Zeytinyağında kalsiyum, fosfor eşit orandadır böyle. Zeytinyağında böylece.